Merhaba güzel kadın. Nasılsın? İyi misin? Ya vallahi kusura bakma. Vallahi kusura bakma. Vallahi billahi kusura bakma. Seni rahatsız ediyorum. Vallahi ben seni tanıyorum. Ama sen beni tanımıyorsun. Yo vallahi ben seni gördüm. Vallahi billahi, vallahi ben sana aşık oldum. Aşık oldum. Vallahi ben senin numaranı buldum, buluşturdum ve senin tanıdığın birinden aldım. Yo vallahi seni seviyorum. Vallahi ben seni gördüm. Facebook'ta gördüm. Instagram'da gördüm. Sosyal medyada gördüm. Yo vallahi ben sana aşık oldum. Ben hayırlı bir iş için seni arıyorum. Vallahi hayırlı iş. Gel benim kadınım ol. Seninle yuva kuralım. Vallahi şaka yapmıyorum, billahi şaka yapmıyorum. Vallahi sen tamam dersen ben senin evinin adresini de öğrendim. Vallahi ben seni takip ediyorum. Sen tamam dersen vallahi gelirim, seni isterim. Yo vallahi ben seni alacağım. Ben seni kafaya koydum. Sen artık vallahi benimsin. Billahi benimsin. Seni ben vallahi kimselere yavr etmem. Vay senin sesine kurban. Sesine kurban. Ne güzel sesin var. Vallahi böyle. Ya senin sesini duydum ya. Seninle konuştum ya. Vallahi ölsem gam yemem.
Vallahi ben sana tek söz söyleyeceğim. Dinliyor musun? Vallahi benim şakam yok. Ben seni aradım. Öğrendim ki senin başın bağlı değil. Ve ben de senin başını bağlayacağım. Seni karım yapacağım. Anlıyor musun? Vallahi sen benim kadınım olacaksın. Ben seni alacağım. Bak beni dinle. Ya sen konuşma. Kadın kısmı konuşmaz. Kadın kısmı erkeğinin karşısında susar. Sen daha gelmeden cır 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 ötmeye başlıyorsun. Şimdi lafı çok uzattık biz. Dinliyor musun beni? Ne zaman gelelim? 2 gün içinde gelmem lazım. Ve seni alacağım. Seni alacağım, seni götüreceğim. Anladın mı? Vallahi ben sana yandım, kül oldum, bittim. Senin için porsuk yakalarım, inek yakalarım. Yüreğinde mantar olurum senin. Vallahi ben sabah saat 8'de geliyorum. Sabah 8'de geliyorum. Ananı, babanı, dayını, amcanı, sülaleni ayarla. Sabah saat 8'de geliyorum ve seni alacağım. Seni alacağım, götüreceğim. Hemen bir yıldırım nikahı kıyarık. Oradan evimize, yuvamıza, balayımıza, köyümüze giderik. Tamam mı? Hadi güzel gözlüm. Yarın sabah saat 8'de geleceğim. Tamam mı? Vallahi geleceğim, billahi geleceğim. Seni seviyorum. Seni seviyorum ya, seni seviyorum ben, seviyorum. Seviyorum seni, seviyorum. Anlıyor musun beni? Hadi bakalım, hadi görüşürüz. Artık benim karımsın. Hadi Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.